Su elementi olumlamaları. Su elementi bana sevgi, denge ve huzur getiriyor. Kendimi su gibi berrak ve akışkan hissediyorum. Suyun berraklığı ruhuma ışık getiriyor. Hayatım suyun akışı gibi kolay ve zahmetsiz. İçimdeki duygusal dengeyi su elementiyle güçlendiriyorum. Suyun dinginliğiyle ruhumu yeniden keşfediyorum. Su gibi esnek ve dirençliyim. Her zorluğun üstesinden gelirim. Su elementi beni arındırıyor, güçlendiriyor ve dönüştürüyor. İçimdeki engelleri su gibi nazikçe çözmeyi seçiyorum. Ruhum suyun yumuşaklığı kadar sevgi dolu ve nazik. Su gibi berrak bir zihinle hayatta ilerliyorum. Hayatın akışına güveniyor, su gibi teslim oluyorum. Suyun enerjisi bedenimde sevgiyle dolup taşıyor. Su elementi bana bolluk ve bereket getiriyor. Hayatım su gibi doğal bir uyum içinde akıyor. Su gibi her an yenileniyor ve büyüyorum. Hayatıma suyun getirdiği huzuru ve sakinliği davet ediyorum. Ruhum su gibi özgür ve sınırsız. Suyun arındırıcı gücü tüm negatif enerjiyi benden uzaklaştırıyor. Hayatımda sevgi ve huzur su gibi serbestçe akıyor. Her damla su ruhumu sevgiyle şifalandırıyor. Suyun huzur dolu enerjisi ruhumu ve bedenimi arındırıyor. Hayatımda akan her şey dengede ve uyum içinde ilerliyor. Suyun akışı gibi hayatın doğal ritmine güveniyorum. Her damla su içime sevgi ve huzur dolduruyor. Ruhum su gibi berrak, sakin ve akışkan. Değişimlere suyun akışı gibi kolayca uyum sağlıyorum. Suyun gücüyle her an yenileniyor ve güçleniyorum. Kendimi seviyor, duygularımı özgürce ifade ediyorum. İçimdeki su elementi sevgiyle dolu bir yaşam yaratıyor. Her nefesim içimdeki huzuru derinleştiriyor. Ruhum suyun berraklığında kendini buluyor. İçimdeki tüm engeller su gibi kolayca çözülüyor.
Hayatımda her şey suyun yumuşaklığıyla şekilleniyor. Duygularım sakin, zihnim berrak ve odaklanmış. Suyun iyileştirici enerjisi tüm hücrelerimi canlandırıyor. İçimdeki su elementi sevgi ve güvenle akıyor. Her damla su hayatıma sağlık ve bolluk getiriyor. Su gibi özgür, temiz ve güçlü bir ruhum var. Hayatım su gibi duru ve kolay akıyor. Suyun berraklığı gibi hedeflerim net ve ulaşılabilir. İçimdeki su elementi her an beni yeniliyor. Doğanın su sesinde huzur ve şifa buluyorum. Su gibi hafif, zarif ve durgunum. Duygularım suyun şeffaflığında açık ve net. Bedenim suyun enerjisiyle yeniden doğuyor. Su elementi yaratıcılığımı ve sezgilerimi güçlendiriyor. Su gibi özgür ve hayatın akışına uyumluyum. Hayatımda sevgi, huzur ve mutluluk serbestçe akıyor. Suyun saflığı ruhuma berraklık getiriyor. Suyun akışı gibi hayatımda her şey kolaylıkla gelişiyor. Duygularım suyun akışı gibi özgürce hareket ediyor. Suyun gücüyle geçmişi bırakıyor ve yenileniyorum. Hayatım suyun berraklığı kadar net ve huzurlu. Su elementi bana derin içsel huzur getiriyor. Su gibi her zaman kendimi yeniden şekillendirebilirim. İçimdeki su elementi bana sonsuz sevgi ve şifa sunuyor. Hayatımda her şey su gibi kolay ve doğal ilerliyor. Su elementi bana ruhsal denge ve huzur getiriyor. Ruhum su gibi duru, berrak ve sevgi dolu. Suyun tazeliği her hücreme sağlık ve enerji taşıyor. Duygusal özgürlüğü suyun yumuşaklığıyla kucaklıyorum. Su gibi berrak bir niyetle hayallerime yöneliyorum. Suyun şifası yaşam yolculuğumu aydınlatıyor. Su gibi değişimlere açık ve uyumlu bir ruhum var. Hayatım su gibi temiz, saf ve akışkan. Su elementi beni huzur dolu bir dengeye getiriyor. İçsel sesimi su gibi berrak bir şekilde duyuyorum. Suyun derinliği ruhumun derinliğini aydınlatıyor. Suyun enerjisiyle kendimi taze, temiz ve güçlü hissediyorum. Hayatım su gibi akıcı ve engin bir yolculuk. Ruhum suyun derinliğinde huzur ve sevgi buluyor. Suyun gücüyle geçmişin yüklerinden özgürleşiyorum.
Su gibi berrak bir kalple insanlara sevgi sunuyorum. Hayatımda sevgi, huzur ve denge su gibi sürekli akıyor. Ruhum suyun dinginliği kadar huzurlu ve dengeli. Duygularımı su gibi serbestçe ve özgürce ifade ediyorum. Suyun arındırıcı gücü beni sevgiyle şifalandırıyor. Su elementi beni güçlendiren bir dengeyle sarıyor. Suyun iyileştirici enerjisi hayatımı ışıkla dolduruyor. Hayatım su gibi berrak, huzurlu ve dengeli bir şekilde akıyor. Su elementi beni yaşamın ritmine uyumlu hale getiriyor. Hayatımda her şey suyun doğal akışı gibi kolaylıkla oluyor. Su gibi engin bir huzurla dünyayı kucaklıyorum. Duygularımı özgürce ifade ediyor ve kabul ediyorum. Suyun akışı gibi hayatımı kolaylıkla yönlendiriyorum. Ruhum su gibi parlak, saf ve özgür. Su elementi içimdeki dengeyi yeniden sağlıyor. Su gibi berrak bir kalple sevgi dolu bir yaşam yaratıyorum. Suyun enerjisi beni yaşam yolculuğumda destekliyor. Su elementi ruhuma sakinlik ve huzur getiriyor. Suyun saf enerjisi hayatımı ışıkla dolduruyor. Su gibi berrak bir ruhla yaşamın keyfini çıkarıyorum. Hayatımda sevgi, barış ve uyum su gibi akıyor. İçimdeki su elementi hayallerimi gerçekleştirmemi sağlıyor. Zihnimi suyun duruluğuyla sakinleştiriyorum. Suyun şifası bedenimi ve ruhumu dengeliyor. Hayatıma su gibi tazelik ve yenilik davet ediyorum. Su elementi ruhumu sevgiyle yıkıyor ve temizliyor. Su gibi esneklikle her değişime kolayca uyum sağlıyorum. Ruhum suyun dinginliği kadar sakin ve huzurlu. Duygusal derinliklerim suyun gücüyle şifalanıyor. Su gibi hafif, berrak ve özgür hissediyorum. İçimdeki su elementi yaşam enerjimi yükseltiyor. Her an suyun tazeliği gibi yeni fırsatlar getiriyor. Su gibi yumuşak ve güçlü bir ruhla ilerliyorum. Hayatımda denge, bolluk ve bereket su gibi akıyor. Suyun enerjisi beni her an sevgiyle çevreliyor. İçsel huzurum suyun berraklığı kadar derin ve gerçek. Su gibi akışkan ve özgür bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Duygularımı su gibi yumuşak ve şefkatle kabul ediyorum. Suyun enerjisi beni güçlendiren ilhamla doluyor. Su elementi bedenimde ve ruhumda denge yaratıyor. Her nefesimde suyun iyileştirici gücünü hissediyorum.
Hayatın akışına güveniyor ve huzurla ilerliyorum. Su gibi nazik, güçlü ve dönüştürücü bir ruhum var. Suyun saflığı gibi düşüncelerimi temizliyorum. Hayatımda suyun ritmiyle sevgi ve mutluluk dans ediyor. Suyun enerjisi beni huzur ve dinginlik içinde tutuyor. Ruhum su gibi berrak, özgür ve huzurlu. Suyun yumuşaklığı gibi kalbim sevgiyle dolup taşıyor. Su gibi engellerin etrafından kolayca akmayı öğreniyorum. Hayatımda uyum ve huzur su gibi doğal olarak akıyor. İçimdeki sevgi okyanusu her şeyi iyileştiriyor. Duygularım su gibi saf ve özgürce akıyor. Ruhum suyun derinliği gibi bilgelik dolu. Suyun dinginliğiyle zihnimi ve ruhumu sakinleştiriyorum. Her nefesle suyun arındırıcı gücünü hissediyorum. Suyun enerjisiyle bağlantı kurarak yenileniyorum. Su gibi engin bir sabırla yaşamın akışına güveniyorum. Suyun sakinliğiyle her zorluğu kolaylıkla aşıyorum. Hayatımda su gibi serinletici ve yenileyici enerjiler akıyor. Suyun ritmiyle uyum içinde huzur dolu bir yaşam sürüyorum. Ruhum suyun hafifliğiyle özgür ve mutlu hissediyor. Suyun derinliğinde içsel huzur ve bilgelik buluyorum. Duygularımı suyun akışı gibi kolaylıkla ifade ediyorum. Suyun şeffaflığı ruhumun ve niyetlerimin berraklığını artırıyor. Su gibi saf bir kalple sevgi ve huzuru kucaklıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.